Bir uzaktan eğitim çalıştayına dört farklı ilden davetlinin katılması planlanmıştır. Bu çalıştaya katılması planlanan her bir kişiye bir davetiye e-posta yoluyla gönderilmiştir. Aşağıdaki daire grafiğinde e-posta yolu ile gönderilen davetiyelerin illere göre dağılımları, sütun grafiğinde ise çalıştay günü çalıştaya katılım sağlayan davetli kişilerin illere göre dağılımı verilmiştir. Buna göre bu çalıştaya katılım sağlamayan kaç kişi? Yani kişi sayısı en az kaçtır? Katılmayanları en az istediği için. Şimdi bakın, öncelikle burayı bir tamamlayalım. Pardon, özür özür özür. Şurayı bir tamamlayalım. yüz, yüz kırk, iki yüz yirmi, iki yüz yirmiyi üç yüz altmışa tamamlarsak yüz kırk. Bakın bu açı yüz kırk. Şimdi bakın seksen, kırk, yüz ve yüz kırkı bölebilen en büyük sayı nedir? yirmi böler mi hepsini yirmi? Bakalım. yirmiye bölelim. sekseni yirmiye bölersek burada dört kalır. kırkı yirmiye bölersek burada iki kalır. yüzü yirmiye bölersek burada beş kalır. yüz kırkı yirmiye bölersek burada da yedi kalır. Bak burada yedinin katı kadar davetiye gönderilmiş. Buraya dördün katı kadar davetiye gönderilmiş. Buraya ikinin katları, buraya beşin katları. Unutmayın. Dereceler aslında bize her birini oransal olarak ne kadar dağıtıldığını gösteriyor. Oransal olarak. O yüzden ben işte bu şekilde dağ-, dağılım sağladım. Şimdi bakın arkadaşlar. Tekirdağ otuz iki kişi katılmış. Şimdi ben Tekirdağ'a yedinin katları kadar davetiye gönderdim. yedi kişi olabilir. on dört, yirmi bir, otuz beş, pardon yirmi sekiz, otuz beş şeklinde gönderim yapmış olabilirim değil mi? Bakıyorum şimdi en az katılmayan en az olması için benim ne yapmam lazım? otuz ikiyi geçtiğim anda durmam lazım. yedi yedi gittiğimde nedir? yedi kere beş otuz beş. Bakın otuz beşte durdum. otuz beş kişiye davet göndermişiz. Sadece üç kişi gelmiş. Bakın gelmeyenlerin en az olmasını istediğim için burada üç kişiyi alıyorum. Yoksa kırk iki, kırk dokuza da gidebilirdim. Doğru mu? kırk ikiye gitseydim işte efendim ne olacaktı? on kişi katılmamış olacaktı. Ama bana katılmayanı en az istiyor. En az istediği için ben geçtiğim anda duracağım. Şimdi şurada dört çarpı beş ne yapar? yirmi yapar. yirmi bakıyorum Bursa. Bursa'da yirmi. Burada katılmayan yok. Bunu geçtim. Edirne'ye bakıyorum. Çarpı beş ne olur? on olur. on kişiye davetiye gönderilmiş. Bakın dokuz kişi katılmış. bir kişi katılmamış. İstanbul için şurada beş ile çarpıyorum. yirmi beş olur. Bakın yirmi beş kişiye davetiye gönderilmiş. Kaç kişi katılmış gördüğünüz gibi şöyle yirmi kişi katılmış. O zaman yirmi beş kişiden beş kişi katılmamış demektir. Bakın şurada beş var. Katılmayanları sayıyorum. Burada bir var. Burada da üç var. Toplamları dokuz yapar. Cevabım Bursa olur arkadaşlar.